Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar. GTA şunu arkadaşlar, GTA 5'ti. Bugün arkadaşlar <clears throat> kendim oynuyorum. Bugün Özgür yok maalesef. Özgür arkadaşlar yarın veya cumartesi günü videoda gelecek. Çünkü Minecraft'ı çekeceğiz onunla beraber. Bugün ben tek atmak istedim çünkü 2-3 gün oldu. Ben videoyu pazartesi günü attım. O yüzden şimdi bugün GTA 5 oynuyorum kendi başıma. Hepinize bugün paramız 110. 110 dolarımız var. Bugün para kasacağız birazcık. Diyelim ve şuradan silahçıya gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Motorla gideceğim arkadaşlar. Motor daha iyi oluyor. Arkadaşlar bu arada en son attığım video 2000 like gelmiş. 8000 like yarın kadar gelmezse yarınki şey video gelmeyecek bu arada. 5'e tamamları videosu gelmeyecek. Onu söyleyeyim, haberiniz olsun. O yüzden bunu yapmamız lazım. 10 like, 10.000 like atmamız lazım yani. Evet şöyle gidiyoruz. Motor sesi çok güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle biraz dinleteyim. Çok iyi ama ya vallahi sesi. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Şöyle gidiyoruz. Şöyle bir çalım atıyoruz. Sağa dönüyoruz. Neyse ben mouse'u bıraktım. Şöyle ilerle gideyim. W alsaydık. Şöyle gidiliyor mu? Tamam gidelim gerçi ya bu. Ben şey alışık olduğum için arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada yarınki videomuz ne olsun sizce? Bu arada yakında Minecraft videoda gelmeye başlayacak Özgür'le beraber. Bir konumuz da gelecek. Özgür ben o konu söylemeyeceğim arkadaşlar. Konu o gün videoda göreceksiniz. Ya yarın gelecek Minecraft videosu. Ya da cumartesi günü. Ya hafta sonu bayağı video gelecek, onu söyleyeyim ben size. 2-3 video gelebilir ya da 4-5 falan. Bilmiyorum, atacağım. Düşünüyorum. Hafta içi arkadaşlar çok okula gittiğim için çok şey atamıyorum. Video. Şöyle gidelim. Ha şurada ya. Silahçı nerede? Ha şurada. Şöyle park edelim arkadaşlar. Şimdi bir anda şöyle alacağız. Şöyle aldım. Şunu aldım. Ana arkadaşlar ne yapacağız? Tamam ben bunu attırırım. Şu kasayı alayım da. Hadi arkadaşlar attırırım ben. Ha geldi. Kodu almıyor arkadaşlar bugün. Kasım yok çünkü. Kaçmam lazım hemen. Şöyle gidelim. Hemen kaçmalıyım buradan. Bas bas bas. Arkadaşlar bu fırsatı kaçmam lazım. Çabuk.
İyi, kaçıyoruz. Şu pusulu atlatayım. Atlattım gibi bir şey. Bir yıldız hala. Atlatacağım gibi. Hadi sönüyor. Sön. Sön sön sön. Sönmedi arkadaşlar ya. Böyle bir şanssızlık yok. Gitti an direkt başka bir silahça gideceğim o yüzden. Ben nereye geldim ya? Sahile geldim bilmeden ha. Dur bir dakika dur. Ana orası var bu arada. Berberciye gidelim, oraya soyalım. Tamam şimdi berberciler. Burada ne berbercisi berbercisi oğlum, şimdi bir yere kaçayım kanka. Polisler peşimizden geliyor. Şuradan benim kaçmam lazım çabuk. Ay ne bileyim nereye kaçacağım ya. Bakalım ki şu an gitti, tamam. Sakin. Şuradan berberci varmış hemen dibimizde. Nerede o? Hemen gidelim bakalım. Abicim sizi ezmeyeyim ben. Çekilin abicim. Pardon yani. Bu ne kadar korkunç ya. Ama bunlar çok korkak arkadaşlar ya. Her şey korkuyorlar. Bir şey yapıyoruz ama korkuyorlar. Nerede lan berber şey? Berber. Şurada mı? Ha şurada. Hemen şurada soymam lazım arkadaşlar. Hemen soyalım şuraya o zaman. Madem soyulacak. Şunu alalım şöyle. Hadi. Dayıcım neredesiniz? Ablacım ölsen. Bir para geldi. Bitti mi? Bu kadar mı? Bu kadarmış. Hemen kaç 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 kaç. Hemen kaçmalıyız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar kaçıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Bas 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 bas. Kaç paramız oldu bu arada? 350 dolarım oldu. Güzel. Ay çok çarptım. Yine şunu hemen kurtulalım. Yine bir şey daha soracağız arkadaşlar. Bugün iyi para yapacağız. Bugün bayağı bir para kasacağız. Şu anda 240 lira kastık. 240 dolar kastık. Arkadaşlar polis gidiyor. Polis nerede şu anda? Dibimizde polis var. Arkamızda hemen. Hayır ya, dibe çarptım. Seni ezmem lazım. Seni de ezmem lazım. Neyse eziyorum. Kaçın abi. Arkadaşlar kaçmak için hayattan gitmek zorundayım.
Şöyle hemen kaçalım. <clears throat> Arkadaşlar, şu anda kaçmak için her yoldan gidiyorum. Çünkü kaçmam lazım. Kaçmam. Ha tamam, olmuş. Şimdi başka bir yola gidelim. Başka bir yere gidelim. Nerede var? Berberci. Oraya gidelim. Hep aynı gidiyoruz. Bizim evin yanında varmış, garajın yanında. Nerede bakalım garaj? Şöyle gidelim arkadaşlar. Ha, şuradan gidiyormuşuz. Şu an şöyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz şuradan. Nereden dümdüz. <clears throat> Mesela biraz sesim kısık olabilir. Kusura bakmayın. Bugün neyse, bugün sesim biraz kısık olabilir. Ya da ben bağırmıyor olabilirim, bilmiyorum. Ama kısık geldiğini biliyorum. Ya geliyordur herhalde diye düşünüyorum. O yüzden özür dilerim sizden. Bugün özel özür yok bu arada. Unutmuştum, bir maçı söylemiştim. Yarın veya işte hafta sonu Minecraft'lara gelecek. Onu size söyleyeyim. Şöyle gidiyormuşuz. Şuradan gidiyormuşuz. Şu motoru çalayım mı? Çalayım. Adam oldu dayı. İn bakayım sen aşağıda. Ondan in bakayım. İn bakayım aşağı. Hadi yallah. Ben buna bineceğim dayı. Bu daha hızlı. Mesela bu daha hızlı olduğu için bunu aldım. Ya arkadaşlar, bu motor çok hızlıymış ya. Oğlum motor çok iyi. Arkadaşlar sesini atayım. Aa, çok iyi bu motor. Motora ben yarışa çıksam net birinci olurum. Şuna bakın, Ankara Messi gibi hızlı gidiyor ya. Ay, aa, gördünüz mü çalımı? Çalımı gördünüz mü? Bir çalım atmak şöyle şöyle oldum. Şöyle bir zar gibi çalım attım. Şöyle gidelim. Hop hop. Ya çok hızlı bu. Ben bunu tam gaz basmalıyım. Daha şey nerede? Geride kalmış. La ona bakın.
Geldi mi la para? Gelmiş herhalde. Güzel, hemen kaçmalıyız. Altımızda son model motor var arkadaşlar. Hemen kurtuluruz. Hemen kurtulalım şunlardan. Ondan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Çünkü 3 yer soydum. Sonunda kaç level olduğumuza bakacağız bu arada. Kaç level atmış falan. Ama bayağı arttı diye biliyorum sanırım. Şu polisler tamamen gitsin arkadaşlar. Ay! Fena öldüm ya. Ölmedim de yine ölebilirdim. Hızlı hızlı hızlı. Polis hemen gitmesin. Şuradan gidelim bakalım. Ben polisten kurtulmadım polislerden. Hemen polislerden kurtulmam lazım arkadaşlar. Polislerden kurtulmam lazım hemen. Güzel. Ben şimdi bir şey ne yapacağım? Hızlanıp çılgınlık, hızlanıp atlayacağım. Attım. <laughs> Evet, kendimi öldürüp hızlı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.